Merhaba arkadaşlar, 2025 YKS sınavına gireceksiniz. Birçoğunuz da ilk kez YKS sınavına girecek. Belki de %99'unuz ilk kez YKS sınavına girecek. YKS sınavıyla ilgili arkadaşlar kanalımızdan videolar paylaşıyoruz. Önceki videolarımızda mutlaka izleyin. YKS sınavına girmeden önce bilinmesi gerekenler hakkında, mutlaka bilmeniz gerekenler hakkında burada video paylaştık. YKS sınavında cevap kağıdınızı nasıl dolduracaksınız, bununla ilgili videolar paylaştık. Onları da mutlaka YKS sınavına girmeden önce izleyin. Şimdi YKS sınavında din kültürü sorularını cevaplama durumuna bakacağız. YKS sınavında sosyal bilimler testinde din kültürü sorularını cevaplama durumuna bakacağız. Nedir bu arkadaşlar? Hemen detayından bahsedelim. Tyt sınavına girdiniz. Tyt sınavı cevap kağıdınız bu şekilde olacak. Tyt sınavına girdiniz. Tyt sınavında Türkçeden 40 soru olacak. Sosyal bilimler testinden 20 tane soru olacak. Ancak burada bakın 25 tane cevap işaretleme yeri var. Sosyal bilimler testinde 20 tane soru olacaksa neden burada 25 tane cevap yeri var? Şimdi bunun nedeni arkadaşlar hemen şöyle. Şuradaki bilgiye bakalım. Lisede din kültürü dersi aldıysanız arkadaşlar, lisede zorunlu din kültürü dersini aldıysanız ki çoğunuz zaten almıştır, %99.9'unuz almıştır. Lisede zorunlu din kültürü dersi aldıysanız zaten YKS'ye kayıt olurken de bunu işaretliyorsunuz. YKS'ye kayıt olurken lisede zorunlu din kültürü dersi aldım diye bir seçenek vardı. Onu işaretlediyseniz TYT'de sosyal bilimler testinde birden 20. soruya kadar olan soruları cevaplıyorsunuz. 20'den sonrasını cevaplamıyorsunuz arkadaşlar. Soru kitapçığınız şu şekilde olacak. Türkçe testinden 40 tane soru olacak. Şöyle aşağı doğru devam edelim. 21. soru. Türkçe testi bittikten sonra sosyal bilimler testi başlayacak. Şöyle 39-40 Türkçe testi bitti. Sosyal bilimler testi başlayacak. Soru kitapçığınız bu şekilde olacak. Zaten şurada da açıklaması verilmiş. Lisede din kültürü dersi aldıysanız sosyal bilimler testine geldiğinizde buradan birden başlıyorsunuz. 20. soruya kadar çözüyorsunuz. 20. soruya kadar hepsini çözüyorsunuz. 20'de bırakıyorsunuz. 19, 20, 21. soruyu çözmüyorsunuz arkadaşlar. Din kültürü dersi aldıysanız 21. soruyu, 22, 23, 24, 25. soruyu çözmüyorsunuz. Bunları boş bırakıyorsunuz. Bunları çözseniz de size hiçbir faydası olmayacaktır. Aksine zararı olacaktır. Çünkü bunları çözerken zaman kaybedeceksiniz. Diğer sorulara bakmaya zamanınız kalmayacaktır. Bu 5 tane soruyu çözene kadar en az 15 dakika süre kaybedersiniz. O yüzden bu soruları çözmüyorsunuz. Çözseniz, cevaplasanız bile size herhangi bir faydası olmuyor. Peki bu sorular neden var arkadaşlar? Çözmeyecekseniz buraya neden koymuşlar? Lisede zorunlu din kültürü dersi almayanlar bu soruları çözecek. YKS'ye kayıt olurken de zaten lisede zorunlu din kültürü dersi almadığımı işaretlemiş olmaları gerekir.
YKS'ye kayıt olurken lisede zorunlu din kültürü dersi almadığımı işaretlediyseniz ve de lisede zorunlu din kültürü dersi almadıysanız o zaman TYT'de sosyal bilimler testinde 21 ile 25 arası olan soruları çözüyorsunuz. 15 ile 20 arası olan din kültürü sorularını çözmüyorsunuz arkadaşlar. 16. sorudan itibaren 20. soruya kadar olan soruları çözmüyorsunuz. 21. sorudan itibaren 25. soruya kadar olan soruları çözüyorsunuz. Bu durumda olan öğrenci sayısı da zaten çok azdır. Geneliniz biraz önce söylediğim gibi %99.9'unuz zaten lisede din kültürü dersi almıştır. Lisede zorunlu din kültürü dersi aldıysanız sosyal bilimler testinde, TYT sosyal bilimler testinde 1'den 20. soruya kadar olan tüm soruları çözüyorsunuz. 21 ile 25 arası olan soruları çözmüyorsunuz arkadaşlar. Onları boş bırakıyorsunuz. TYT sınavı için din kültürü sorularını cevaplama durumu bu şekilde arkadaşlar. Bu konuda bilginiz olmazsa tüm soruları çözersiniz. Burada boş yere 5 tane soruyu çözmüş olursunuz. Çünkü süreniz de yetersiz olacaktır. Buradaki tüm soruları çözmek için süreniz yetmeyecektir arkadaşlar. 165 dakika süreniz var ancak süre yine de yetersiz kalıyor. Sorular çok uzun olduğu için, özellikle Türkçe'de sorular çok uzun olduğu için, tabii matematik yapıyorsanız matematikte de işlemleri yapmanız uzun süreceği için süre size yetmeyecektir. O yüzden burada boş yere zaman kaybetmeyin. Zaten bu soruları çözseniz de 21 ile 25 arası soruları çözseniz de size hiçbir faydası olmayacaktır. Hiçbir şekilde değerlendirmeye alınmayacaktır. Şimdi de AYT sınavına bakalım arkadaşlar. AYT'de de buna benzer bir durum var. Yine TYT'de olduğu gibi lisede zorunlu din kültürü dersi aldıysanız Sosyal Bilimler 2 testinde, AYT Sosyal Bilimler 2 testinde hemen şöyle cevap kağıdına gelelim. AYT cevap kağıdı bu. Cevap kağıdınız şu şekilde olacak. Sosyal Bilimler 2 testinde normalde 40 tane soru olması gerekir. Ancak burada bakın 46 tane soru var. AYT Sosyal Bilimler 2 testinde de yine ilk 40 soruyu çözüyorsunuz. Lisede zorunlu din kültürü dersi aldıysanız ilk 40 soruyu çözüyorsunuz. 41 ile 46 arası olan soruları çözmüyorsunuz. 40'tan sonrasını çözmüyorsunuz. Öncelikle Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler 1 testini çözüyorsunuz. Soru kitapçığınız bu şekilde olacak. Bu geçtiğimiz yılların soru kitapçığı. Sosyal Bilimler 2 testi gelecek. Sosyal Bilimler 2 testini çözerken de ilk 40'a kadar olan soruları çözüyorsunuz. Lisede zorunlu din kültürü dersi aldıysanız, YKS'ye kayıt olurken de zorunlu din kültürü dersi aldığımı işaretlediyseniz ilk 40 soruyu çözüyorsunuz. Şurada bırakıyorsunuz. 41'den 46'ya kadar olan soruları çözmüyorsunuz.
Bunları çözmüyorsunuz. AYT sınavında da durum bu şekilde arkadaşlar. Buna göre soruları çözüyorsunuz. Lisede zorunlu din kültürü dersi almadıysanız, YKS'ye kayıt olurken de lisede zorunlu din kültürü dersi almadımı işaretlediyseniz, o zaman da AYT'de Sosyal Bilimler 2 testinde 35 ile 40 arası olan soruları cevaplamıyorsunuz. 41 ile 46 arası olan soruları cevaplıyorsunuz. Bu durumda olan öğrenci sayısı zaten çok azdır. Biraz önce AYT'den bahsederken söylediğimiz gibi %99.9'unuz zaten lisede zorunlu din kültürü dersi almıştır. Lisede zorunlu din kültürü dersi almayanlar da bu şekilde AYT'de Sosyal Bilimler 2 testini cevaplıyorlar. Din kültürü dersi aldıysanız arkadaşlar ilk 40 soruyu cevaplıyorsunuz. Sosyal Bilimler 2 testinde şuraya kadar işaretleme yapıyorsunuz. Cevaplama yapıyorsunuz. Şurayı işaretlemiyorsunuz. Bunlara hiç bakmıyorsunuz. Lisede zorunlu din kültürü dersi almadıysanız o zaman da şuraya kadar işaretleme yapıyorsunuz. Şuradaki 35 ile 40 arası olan soruları cevaplamıyorsunuz. Şunları da cevaplıyorsunuz. Bunları cevaplamıyorsunuz arkadaşlar. Lisede din kültürü dersi almadıysanız bu şekilde yapıyorsunuz. Aldıysanız biraz önce gösterdiğimiz gibi yapıyorsunuz. Zaten çoğunuz almıştır. AYT sınavına girecekler için Sosyal Bilimler 2 testinde de din kültürü sorularını cevaplama durumu bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videolarımız gelmeye devam ediyor. Kanalımızı takipte kalın. YKS sınavına girmeden önce yapmanız gerekenler hakkında buradan videolar paylaşıyoruz. YKS sınavına girdikten sonraki süreçteki işlemlerle ilgili de yine videolarımız gelecek. YKS sınavı yapıldıktan sonraki süreci de çok iyi takip etmeniz gerekir. YKS sınavına girdikten sonra bilgi güncelleme işlemleri olacak. Onlarla ilgili de buradan videolar paylaşacağız. Kanalımızı takipte kalın. YKS puanınıza OBP puanınız eklenmesi için bilgi güncelleme işlemi olacak. YKS sınavından hemen sonra olur. Bununla ilgili ÖSYM'den duyuru gelecek. Bizler de buradan videosunu paylaşırız. Bilgi güncelleme işleminizi nasıl yapacaksınız? Bu konuda da detaylı uygulamalı gösterimini yaparız, detaylı anlatırız. Kanalımızı takipte kalın. Abone değilseniz abone olarak takip edin. Daha sonra sınav sonuçlarınız açıklanacak. YKS sınav sonuçlarınız açıklandıktan sonra tercih süreci başlayacak. Tercihlerinizde de yine sizlere yardımcı olacağız. Üniversite tercihlerinizi isterseniz bizler de yapıyoruz. Tercih danışmanlığı da yapıyoruz. Üniversite tercihleri başladığında bize de ulaşabilirsiniz. Sadece açık öğretim için tercih danışmanlığı yapıyoruz. Bize de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Açık öğretim tercihleri için bize de ulaşabilirsiniz. Tercihler başladığında buradan iletişim bilgilerimizi de paylaşacağız. WhatsApp'tan bize ulaşabileceksiniz. İsterseniz telefonla da görüşebiliriz.
Tercih süreci de gerçekten çok önemli. Tercihlerinizde de sizlere yardımcı olacağız. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Videolarımız yine gelecek. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak takip edin. Gelişmeleri kaçırmayın. Videolarımıza da beğeni yaparsanız daha çok kişiye ulaşmasına vesile olursunuz. Daha çok kişi bilgilenmiş olur. Bize de destek sağlamış olursunuz. Teşekkür ederiz. YKS sınavınızda da şimdiden başarılar dileriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.